Beslenme alışkanlığında, mutfağımızda gerçek yerini özellikle iftar sofralarında karpuzumuz aldığında emin olun ki piyasada arz talep dengesi hep üreticinin lehine olacak. Alın teri o kadınlarımızın, gençlerimizin, genç kızlarımızın, üreticilerimizin emekleri boşa çıkmayacaktır. Tabii ki bunun gibi çeşitli çözüm önerileri vardır. Ben üreticilerimizi tebrik ediyorum. Adana'mız hala Türkiye'nin en güzel karpuzunu yetiştiriyor. Ama şükürler olsun ki Adana karpuz yetiştiriciliğini tüm Türkiye'ye öğretti.
Ve farkında mısınız ne kadar kurallara uyuyorlar? Ama ortada bir arkadaşımız ellerini kullanıyor gibi. İlk havaya kaldıran arkadaşımız, çok çekişmeli bir yarışma olacağı kesin. Harika gidiyorsunuz, harika.
Pülverizatör aldı, kendileri kazandı. Bu belgesi pülverizatör dışarıda.
Bu arada karpuz taşıma yarışmasında da
Ne sen kalırsın ne de ben bu dünya.